Merhaba arkadaşlar. Karakulak ve Tomurcuk okuyalım mı? Karakulak ile Tomurcuk'un Davetsiz Misafir bölümünü okuyacağız bugün sizlerle arkadaşlar. Hadi başlayalım. Karakulak ile Tomurcuk Davetsiz Misafir. Ağaç evden bam güm pat çat işte orada yakala diye sesler geliyordu. Bakalım ne oluyormuş. Fare eline peynir almış kaçırıyor. Karakulak da arkasından ağıyla kovalıyor. Hmm, bu sefer elimizden kurtulamayacaksın hırsız fare. Tomurcuk uçarak farenin önüne geçti ve dedi ki tamam ben buradan sıkıştırdım artık kaçamaz derken Karakulak'la Tomurcuk donk diye birbirlerine çarpışıyorlar ve fare peyniri kaçırmaya devam ediyor. Fare koşup koşup deliğe giriyor ve Karakulak arkadan üzgün bir şekilde uf yine o deliğe kaçıp kurtuldu diyor. Sonra fare sandalyesine oturmuş peyniri afiyetle yiyor. Ama dışarıdan sesler geliyor. Tırtık fare hemen dışarıya çık. Sonra fare dışarıya çıkıyor ve bakıyor Karakulak'la Tomurcuk ona çok kızgın bir şekilde bakıyor. Ve diyor ki selam çocuklar, size nasıl yardımcı olabilirim? Tomurcuk da kızgın bir şekilde dedi ki hemen bizim evi terk edip giderek mesela. Farenin cevabı da şu: yapmayın çocuklar, nerede kaldı sizin misafir hoşgörünüz? Altı üstü atıştırmalık iki lokma bir şey aldım. Karakulak da sinirli bir şekilde misafir dediğim bir yıl kalmaz. Ayrıca evdeki bütün her şeyi yiyip bitirdin. Ambardaki kışlıklar dahil. Madem ki yemek istiyorsun git çalış. Bu şekilde ekmek elden su gölden yaşamak olmaz. Fare de diyor ki bu konuyu biraz abartmıyor musunuz çocuklar? Sizin yanınızda rahatım yerinde. Neden çalışayım ki? Hem biliyorsunuz biz farelerin dişleri sürekli uzar. Bunun için sürekli bir şeyler kemirmek zorundayız. Doğruyu söylemek gerekirse o kötü yemeklerinizi de nezaketten yemek zorunda kaldım. Karakulak çok kızıyor ve fareyi yakalamak için hemen elini deliğe sokuyor. Gel buraya seni gidi hadsiz. Ah yakaladım galiba. Hmm. Ay elim, elime bir şey battı. Elim kıpkırmızı oldu. Fare delikten çıkıp diyor ki her türlü acil durumlar için çözümlerimiz mevcuttur. Fare gidip yatağına yatıp bir güzel dinleniyor ve diyor ki bu kadar koşuşturma ve heyecan uykumu getirdi. Şöyle biraz kestireyim. O sırada Karakulak'la Tomurcuk tabii ki de plan yapıyor. Ve Karakulak diyor ki bunu derhal bu evden göndermeliyiz. Tomurcuk da diyor ki iyi de nasıl yapacağız? Bu delikten girdi mi ona bir şey yapamıyoruz. Karakulak daha önce yaptıklarını hatırlıyor. Ne yaptıysak yakalayamadık bu fareyi. Kurduğumuz tuzaklara kendimiz düştük. Yere zamkı sürdüklerinde kolları, ayakları her yere yapışmıştı. Ve başka bir gün fare tuzağı kurmuşlardı. O fare tuzağına yapışmışlardı. Karakulak diyor ki ama bu sefer senin de dediğin gibi onun o delikten girmemesini sağlayacağız. Aklıma bir fikir geldi. Bir süre sonra fare uykusuna uyanıyor ve diyor ki içeriden nefis nefis yemek kokuları geliyor.
Vay şuraya bak. Aman Allah'ım. Ne güzel yiyecekler, börekler, çörekler, tatlılar. Tam bir ziyafet sofrası deyip uçarcasına koşa koşa gidiyor. Bizimkiler de ortalıkta gözükmüyor deyip o halde daha ne bekliyoruz? Buyurun ziyafete diyor. Birkaç saat sonra farenin göbeği şişmiş bir şekilde yatıyor. Vay be, ne yemek yedim, feci de şiştim. Arkadan kara kulakla tomurcuk gelip biz de bunu istiyorduk zaten. Tıkanmaktan şişmiş bir göbek. Fare de diyor ki amanim hemen tüyeyim buradan. Ve deliğe doğru koşuyor ama don göbeği yüzünden giremiyor. Eyvah, o kadar yedikten sonra delikten geçemiyorum. Kısılıp kaldım burada. Arkadan kara kulak çekiyor. Gel bakalım buraya davetsiz misafir. Nihayet artık elimizdesin diyor. Fareyi yukarı doğru kaldırarak. Senin için çok özel planlarımız var. Kara kulakla tomurcuk arkada dinleniyor. Fare nerede acaba? Ah, fare bulaşıkları yıkıyor. Elini çabuk tut, ceza olarak bütün orman sakinlerinin bulaşıklarını yıkayıp evlerini süpüreceksin diyor ve hikayemiz bitiyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Karakulak ve Tomurcuk'un yeni maceralarında buluşalım.